Arkadaşlarımız yarışma adlı oyunu sunacaklar.
Allah bismillah.
Öğretmen belki tutması lazım. Mesela maydan boyunlardan maydan inşallah. Yani
Kuş sesleriymiş. Bir bakar mısın? Kuş sesi.
Ses mi gelecek?
Kuş sesleri gelecekmiş hocam.
Kuş sesleri mi?
Bakalım.
Ödevimi daha iyi yazacağım. Bu yarışmayı ben kazanacağım. Daha yarım saat önce arkadaşlarım öğretmenimize bu yarışma konusunu nereden bulalım, neler yazalım, hangi kitapları karıştıralım dediler. Öğretmenimiz de en güzel cevabı verdi.
Sizler Cumhuriyet çocuklarısınız. Cumhuriyet güneşinin ışıkları ile aydınlanıyorsunuz. Gözünüzün gördüğü her yerde Cumhuriyet'in eseri var. Düşünceleriniz bu yolda çalışsın. Bu yarışma ödevini yaparken kırlara açılın, dağlara tırmanın, gökte uçan kuşlardan, yerdeki karıncalardan, ağaçlardan, taşlardan, derelerden, dağlardan faydalanın. Bütün tabiat varlıklarında Cumhuriyet eserini göreceksiniz. Eğer tarih kitabı isterseniz ninelerinize, dedelerinize sorun. Onlar Cumhuriyet'in anlamını daha iyi anlatacaklar. Sizlerin bu vazifeyi çok üstün yapacağınıza eminim.
İsterdim ki bu ödevinizin sonunda hepinize birer armağan dağıtayım. Cumhuriyetin eserini kalbinizden çıkarmadıkça bu armağanlara fazlasıyla kavuşacaksınız. 2 gün önce bir vatandaşımızdan mektup aldım. Bu vatandaşımız Ankara'dan şöyle sesleniyor. Hangi öğrenci Cumhuriyet'in en iyi dile getirecek olursa onu Cumhuriyet Bayramı'nda bir hafta Ankara'ya davet ediyor. Tabii hepinizi Ankara'yı görmek istersiniz. Fakat en güzel bu ödevi kim yazarsa Ankara'ya onu göndereceğim. Şimdi sizi en güzel duygularımla baş başa bırakıyorum.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım. İşte karşımda yemyeşil köyüm. Dağlarında bulutlar, dallarında kuşlar. Mis kokan bağlar, çiçek dolu tarlalar. Çoban kaval çalıyor, çalışmaktan dönen ablalarım. Neşeli neşeli türkü söylüyorlar. Horozlar, kuzular, tavuklar. Onların aranamesini tamamlıyor. Köyümüzün bacalarında dumanlar süzülüyor. Bu kuyu neden sessiz? Bu çeşme neden neşeli? Bu ağaçların yüzü gülüyor, kuşlar üzerinde şarkı söylüyor. Ey kuyu, biliyorum hüzünlüsün, kederlisin. İçerini taşlarla doldurmuşsun. Bunu ben yapmadım, Cumhuriyet ışıkları yaptı. Artık başında toplanmıyorlar, suyunu kullanmıyorlar. Ben de ama artık senin suyunu içmek istemiyorum. Ey çeşme, neşeli akıyorsun. Canlara can katıyor, durmadan akıyorsun. Suyunu içerken duygulanıyorum. Yüzümü yıkarken yeniden canlanıyorum. Ya sen aç, ya sen aç. Kollarını uzatmış, göğü kucaklıyorsun. Dalında kuşlar ötüyor, yeşilliğinle bir canlılık katıyorsun. Cumhuriyet ışıkları olmasaydı dalında kuşlar ötmezdi. Karşında bu çeşme sana bakıp gülmezdi. Ne horozların sesini duyar, ne de güzel türküleri dinlerdin. Güzel köyüm, dağın Taşım. Cumhuriyet ödevini sizden ilham alarak yazacağım. Ne olur beni anlayın, yazmamda kolaylık sağlayın.
Haydi arkadaşlar, gelin benimle neler yazdığımı okuyalım.
Ah Osman, yine mi sen?
Cumhuriyet'in 50. yıl dönümü için duyguları. Ben küçük bir öğrenciyim. Vatanın bir köşesinde, cennet gibi bir köyde yaşıyorum. Sabahleyin kalktığımda bağların, bahçelerin, tarlaların kokusunu alıyorum. Bu kokuda hürriyet kokusu var, zafer kokusu var. Suların akışında, kuşların ötüşünde, rüzgarın esmesinde bir neşe var. Tarlada motor seslerine neşeli türküler söyleyen gençlerin sesi karışıyor. Hazırlığımı yapıp okuluma koştuğumda Atatürk'ümle karşılaşıyorum. Gözleri ışıl ışıl bize bakıyor. Gülüyor, gülümsüyor. Biz de gülüyoruz. Kitabımızı açtığımızda onun sesini, onun eserini görüyoruz. Her şeyimizde Atatürk var. Vay vay vay! Bu sözleri nereden aldın? Hangi kitaptan kopya ettin?
Hiçbir yerden almadım. Aklımdan yazdım.
Bırak şu mızmızı. Biz oyunumuza devam edelim.
Birinciliği alacağım diye güveniyorsan aldanıyorsun. Sen harcını yala.
Nasıl olsa yazdıklarını duydum. Ben de olduğu gibi yazarım. Öğretmene de meğer benden aldı derim. Arkadaşlar, niçin böyle kötü düşünüyorsunuz? Ben sizlere yazmayın demiyorum. Siz yazın. Bakın, birinciliği siz alın ama siz kuş vurmaktan, tavuk kovalamaktan, sağa sola takılmaktan başka bir şey yapmazsınız ki.
Çok laf ediyorsun. Bizden daha mı yemek istiyorsun?
Sizler kavga çıkartmaktan başka bir şey bilmezsiniz ki.
Kim? Ben mi kavga çıkarıyorum? Hadi şimdi yaz bakalım. Birinciliği al da öğretmen seni Ankara'ya göndersin.
Ağlamak da ne güzel oluyorsun.
Osman'ı kızdırıyorsun.
Defterin yırtıldı. Ankara'ya gidemiyorsun.
Yazdığımı okuduğunuzu bilmiyormuş gibi bir de defterimi yırtıyorsunuz. Sizlere öğretmenime söyleyeceğim.
Biz hep birlikte olunca öğretmene defteri yırtmadığımı söylerim. Söyle Şekip, defteri ben mi yırttım?
Hayır.
Evdeki küçük kardeşi yırttı. Arkadaşımın üstüne atıyor.
Hayır öğretmenim, Meral yalan söylüyor. Defterini arkadaşım yırtmadı. Osman!
Hepiniz de yalan söyleyin. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Geçen gün öğretmenimiz yalancı çobanın hikayesini anlatmadı mı? Siz de aynı çobanın akıbetine düşersiniz. Osman'ın defterini yırtmadığını inkar etseniz bile öğretmenim sizin sözünüze inanmaz ki.
Neden bizim sözümüze inanmayacakmış?
Çünkü siz her türlü yaramazlığı yapıyorsunuz. Okulda yaptığınız yetmiyormuş gibi köydeki bütün herkesi rahatsız ediyorsunuz. Daha dün Hüseyin dayıların bahçesinden karpuz koparan kimdi? Yediğiniz yetmiş, yemediklerinizi bıçakla delik deşik ettiniz. Mehmet Ağa'nın tarlasına yemek götürürken sizleri gördüm. Nasıl? Siz Hüseyin dayıya söyleyeyim mi?
Meral, doğrusu tepeleri bizden güzel bir dayak mı yemek istiyorsun?
Osman, şu yabancı da kim?
Çocuklar, öğretmeninizin evi nerede?
Köyümüze hoş geldiniz. Öğretmenimizin evini mi sordunuz? Gelin ben size hemen göstereyim.
Teşekkür ederim kızım. Fakat bu gençlerden göstermesini rica etsem, ricamı kabul ederler mi acaba?
Bana mı dediniz?
Sana veya yanındaki arkadaşlarına. Ben fazla ayakta duramıyorum. Şöyle oturayım da ondan sonra konuşayım. Oh. Sen de şöyle yanıma gel bakalım. Söyle bakalım adın neydi?
Osman Efendim.
Çakır gözlü, güzel yüzlü evladım. Senin adın neydi?
Mesut Efendim.
Ya sizin beyler?
Benim ismim Hasan'dır efendim. Şekip'tir efendim.
Çok güzel. Ne kadar terbiyeli çocuklara benziyorsunuz. Büyüklerle konuşurken efendimle konuşulur. Ya şimdi sıra hanım kızımıza geldi. Senin ismin nedir?
İsmim Meral'dir efendim.
Çok güzel isim. Hepinize de teşekkür ederim. Çocuklar, ben Ankara'dan geliyorum, öğretmeninizi göreceğim. Bu arada sizin arkadaşınıza yapmış olduğu hareketi gördüm. Bunlar iyi hareket değil. Arkadaşınızdan özür dileyin de benim de gönlüm rahatlasın. Haydi bakalım.
Özür dilerim. Defterini yırttığım için ve seni dövdüğüm için. Ben de özür dilerim. Gerçekten çok iyi kalplisin.
Ben de özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Ah benim güzellerim. Ah, gördünüz mü? Arkadaşlık ne güzel şey. Beraberce oynama, koşma. Bunlar hep güzel şeyler. Fazla duramayacağım. Öğretmeninizin evine gitmek istiyorum.
Öyle parmak kaldırmak yok. Söyle bakalım ne diyecekti?
Affedersiniz, deminden beri aramızda bulunuyorsunuz. Bizim ismimizi öğrendiniz. Biz arkadaşlarla barıştırarak birleşmemizi sağladınız. Fakat biz sizin nereden geldiğinizi, nereli olduğunuzu ve yakanızdaki bu madalyayı niçin taşıdığınızı öğrenmek istiyoruz.
Ah kızım, kurulu saat gibi soru üstüne soru yağdırma. Sen de haklısın. Senin güzel hatırın için anlatayım. Esas ismim Mehmet. Sonradan Gazi demeye başladılar. Ankara'dan gelerek öğretmeninizi göreceğim. Çocuklar, bundan yıllarca önce yurdumuza düşmanlar girdiler. Bağlarımız, bahçelerimiz, tarlalarımız hep onların eline geçti. İşte o zaman yurdumuzda bir güneş doğdu. Bu güneş kimdi biliyor musunuz?
Mustafa Kemal Atatürk.
Hay benim canlarım, güzellerim. İşte bu güneş sayesinde Mustafa Kemal Atatürk önce Samsun'a çıktı. Samsun'dan sonra Erzurum'da, Sivas'ta kongreler yaptı. 23 Nisan 1920'de
Ankara'da Türk Büyük Millet Meclisi kuruldu.
hey gidi günler, hey! O günler ne günlerdi? Elimizde topumuz yok, tüfeğimiz yok, aşımız yok, hiçbir şeyimiz yoktu. Yalnız yokluklar içinde bir tek şeyimiz vardı.
İmanımız.
Ne kadar da güzeldiniz, ne kadar da güzel söylediniz. Bu iman kuvvetiyle Mustafa Kemal Paşa Sakarya'da, Dumlupınar'da ve 30 Ağustos'ta büyük zafer yarattı. Sakarya Savaşı'nın bir gününde, bir gece baskınında ayağıma bir kurşun geldi. Ölmedim ama beni derhal geriye aldılar. Kurşunu ustalıkla çıkardılar. Aradan bir müddet geçince Dumlupınar Savaşı'nın sonunda 30 Ağustos'ta Türk orduları Akdeniz'e girerken ben de onlarla beraberdim. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet kuruldu. Atatürk de bana gazilik ünvanı olmak üzere bu madalyayı verdi. Şimdi bu madalyanın nasıl olduğunu anladınız mı?
Teşekkür ederiz.
Haydi burada fazla durmayalım. Osman bana yardımcı olsun. Öğretmenimizi bir görelim. Gel bakayım. Teşekkür ederim.